Chest aç.
Fırlatma bıçağı al fırlat. Çok rahat oluyor.
Atacan'ı fırlat. Hop fake. Hop.
Yalnız adam vurmadı bile. Küreye sen koştun.
Aynen.
<laughs>
Peki hepimizden sonra giren adamın bizden çok kilo olmasına ne diyorsunuz?
20 artı vardı benim zaten. Bana vurmakla meşguldünüz, adam o sırada kill aldı.
Whoops.
Hızlı da olabilir.
Yere düştüm. Geliyorlar.
Oh. Uh-oh.
Hayır.
Ne oluyor? Bunu kim yapıyor bunlar?
Luigi oraya kale kuruyor ya kendi.
O adamın nasıl 250 kilo var bu arada ya?
Spike'lardan. En öndeki Spike'lar Byleth'in.
Byleth de mi demiş? Öyle mi?
Finrod'un Spike'larının önüne koymuş. <laughs> Finrod'un şeyini çalıyor.
Beyler shield'ım var. Bu adamın kaskı var kafasında. Ne vuruyorsun lan? Şüphe. Kafanda delik var şüphe.
<laughs> Sende de var.
Bende de mi var?
Evet.
Abi çok cüce var.
Cüceler firebomb atıyor galiba abi.
Evet.
Oha, cüceler firebomb atıyor ve gelmişler. Köşesine koydum ya. Arkada arkada arkadan.
Arka.
Geldiler geldiler.
Abi çok hızlı koşuyor herif.
Aa, Byleth öldü.
Arkadan geliyor. Geldiler. Aa, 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 aa.
Byleth erken öldü.
<laughs> Şüphe. Şüphe. Hayır.
Kapı kalabalık.
Oh no.
<laughs> Kapının üstüne zıpladım.
Oh no.
Bir dakika ben geçebilir miyim? Ben bir dakika. Bir dakika lütfen.
Etmek ister misin?
Atacan araya Allah.
Atacan'la eğleniyorlar şu an. Atacan rahat mı orası?
Ay.
Aa. Biri bura bindi.
Ayağa kalktım da.
Mancınık yap beni.
Man at Arms. O ne lan?
Oha. Nasıl tek dedi lan beni?
Ne yaptınız ya?
Atacak. Kilitlendi.
A few moments later.
Şuraya bak oğlum, ne yapmamı bekliyorsun? <laughs> Şuraya bak.
5 minutes later.
Gelin lan. Aa, Allah.
<laughs> Geldiler.
6.5 hours later.
Can hadi 20 kişi kaldı sadece.
İkişer ikişer, ikişer ikişer. Ne? Böyle bitmez sabaha kadar.
Vallahi.
Bir iki kişi öldürseydiniz o zaman. <laughs> Alt F4'te atayım.
Yok yok.
Rahat.
Ben de bas. Abi ben çok sıkıldım, çıkacağım galiba. Hala bitirmedim.
Ölmeseydin abi.
Ben seni izlemek için girmedim yani oyuna. Bir saat.
Ölmeseydin işte onu diyorum bana. <laughs>
Yahu. Bütün gün yapabilirim.
Yandaki de diyor ki bunu bütün gün yapabilirim.
Bana.
Many months later.
Bir yere tırmanmaya zorla onları. Bak çok hızlı tırmanıyorum. <laughs>
Evet.
<laughs> 10 saat sonra. <laughs>
Sağdaki yoruldu bu arada. Oh.
Evet, yorulmuş.
<laughs>
Bunu bizim şeye server'a ekleyebilir miyiz? Ben burayı çok sevdim.
Ekleriz.
Bu yapıyor mu? Ekleriz ya.
Hatta sabit diyebiliriz buraya.
Aynen. Bence en cheese denebilir map bu.
<laughs>
Ya zor ama zaten çizlenmeden.
Aa! Lan lan lan. Enayi malı.
Come here.
Hayır benim.
Come here.
Hayır benim.
Come here.
Benim.
My tırmık.
<laughs> Hayır benim artık.
<chuckles>
<laughs>